Merhaba, her hafta yeni bir fıkrayı paylaştığımız Her Hafta Yeni Bir Fıkra isimli programımıza hoş geldiniz. Bu haftada bir idrar fıkrası üzerinden garip fetişler ve hazır cevaplılık konularını ele alacağız. Evet, fıkramız başlıyor. Adamın biri bir gün doktora gitmiş. Doktor kendisine idrar tahlili için bir kap vermiş. Adam doktora şöyle demiş: "Hepsini mi doldurayım?" Doktorun cevabı ise gecikmemiş. "Yok, dudak payı bırak." Evet arkadaşlar, bu haftada fıkramızın sonuna geldik. Unutmayın, fıkralar yıldızlar gibidir. Bazen parlar, bazen sönerler. İyi ki fıkralar var. Hoşça kalın.